Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, tam çıkmadın, çıksan seçerdim. Üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir sonraki kartımız Tılsım Kralı, yani zirveye, para konusunda zirveye ulaşacağımız nokta. Tek bir adımımız kaldı. O adımı da kolaylıkla atacağınızdan emin olabilirsiniz. Çünkü Tılsım Kraliçesi bize diyor ki bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir ve bahçenin içinde, dönemin içinde olacaksınız ama bu bahçenin meyvesini yiyebilmek için daha girişken ve daha olgun davranmanız gerektiğini söylüyor. Üretkenliğiniz özellikle para konusunda karşılığını fazlasıyla bulacaktır. Yaptığınız işlerin karşılığını fazlasıyla alacaksınız ya da daha iyi gelirinizin artması için yeni bir işe başlayabileceğinizi de söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda elimize kocaman bir büyük bir tılsım var, yani toplu bir para da geçebilir. Ne istediğimizi özellikle para konusunda çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Bir de imkanlarımızı bir tahtaya yazalım. Hangisi bizim için daha önemli, hangisi daha az önemli. Böylelikle sıralamalı gidersek kazanan, yani planlı programlı gidersek kazanan biz oluruz arkadaşlar. Özellikle para konusunda. Kupa Kralı. Arkadaşlar siz partneriniz ya da siz partneriniz hiç fark etmez. Karşınızdaki insanın boynu bükük. Bu yüzden adım atmanız gerekiyor. Akrep erkek burcu arkadaşlarım, bunu da söyleyeyim. Kadın akrep burcu arkadaşlarımın da ilişkiye biraz soğuk davranmaması gerektiğini, daha ılımlı olması gerektiğini söyleyebilirim.
Kupa Kralı duygusal anlamda zirvede olacağımızı, manevi gücümüzü tamamen kazanacağımızın da altını çiziyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişi maddi durumu iyi bir arkadaş olacak. Bunu da söyleyeyim. Sizin için, ikiniz için de geçerli. Kadın erkek, yani karşılıklı hem maddi hem manevi güçleneceksiniz. Ama Kupa Kralı özellikle iş hayatımızda bizi çok dikkatli bir şekilde uyarıyor. Çünkü hayal dünyasıyla iş dünyasını birbirinize karıştıracağız. Çünkü çok romantik ve çok duygusal olacağımız bir dönem olacak. Bizden istenenleri yapmak yerine kendi isteklerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu da bizi olumsuz etkileyecek. Bu yüzden iş hayatımızda işgüzarlık değil, sadece üstümüze düşen işleri yapmamız, toplu hareket etmemiz ve adımlarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü tekrar denizin dibini boylamak üzeresiniz eğer adımlarınızı yanlış atarsanız. Bir elinizde kupa, diğer elinizde asa ve boynunuzda balığınız. Çok kısmetli bir dönemdesiniz. Hayatınızda hareketlenme olacak. Özellikle duygusal anlamda canlanmaya başlayacaksınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü maşallah kucaklarınızda hep para var. Hep de böyle olsun inşallah ama tılsım dörtlüsü bize özellikle bir uyarıda bulunuyor. Kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi çok sabit fikirlisiniz. Hiç ılımlı değilsiniz. Özellikle partnerinize karşı daha ılımlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Başımızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında tılsımlar ve arkamızda da yükselen bir şehir. Parayla ilgili tüm sorunlarımızı çözüyoruz. Para kazanmak hatta yetmeyecek bize. Daha fazlasını isteyeceğiz ama bu da bizi biraz yıpratacak. Böyle yıpranmaya can kurban. Partnerinizden bir hediye alabilirsiniz, bir sürpriz alabilirsiniz. Bunun da altını çiziyor. Arkadaki yükselen şehirde iş hayatımızda özellikle çok iyi bir döneme geçiş yapacağımızın altını çiziyor Akrep Burcu arkadaşlarım. Bunu da çok iyi değerlendirin derim. Denge kartımız. Şöyle söyleyeyim, uyumlu ve nazik kişiliğiniz size tüm kapılar açacaktır arkadaşlar. Kendinize zaman ayırın ve gücünüzün keyfini çıkarın. Huzurlu bir dönem olacak sizin için. Yolunuza mutlulukla ilerleyeceksiniz. Barışçıl tavrınız, hassas kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır. Sadece ve sadece şunu söyleyeyim, partneriniz, siz partneriniz ılımlı olmayı daha iyi olur sizin için. Çok sabit fikirlisiniz. Partnerinize karşı daha nazik, daha barışçıl olursanız, daha uyumlu, daha nazik olursanız aranızdaki tüm sorunlar çözülecek arkadaşlar. Çünkü denge kartı uçlarda yaşamayı sevmiyor. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda ortak yolu bulacaksınız. Bu yüzden biraz ılımlı olmanızda fayda var. Aynı zamanda denge kartımız şans işaretidir. Değişen şartları kontrol etme ve yönetme gücü kazanacaksınız ki ipleri tekrar elinize alacağınız anlamına geliyor. Karşınızdaki kişi ya da kişilerle de uyumu sağlayacaksınız. Hiç merak etmeyin.
Aşk hayatınızda olumlu haberleri de beraberinde getiriyor kartımız. İlişkinizde uyumsuzluk, anlaşmazlık söz konusuysa bunların hepsi bitecektir. Denge kartı özellikle aşk hayatınızda da uçları sevmiyor. Orta yolu bulacağınızdan emin olabilirsiniz. Fikir ayrılıklarınızı yaşıyorsanız bunlar son bulacaktır. İkinizin dediği de olmayacak hatta. Ortak bir karar alıp yolunuza mutlulukla devam edeceksiniz. Ama içinizde tuttuğunuz duygu ve düşünceler sizi artık rahatsız etme durumuna gelmiş. Bu yüzden partnerinize yıkıcı değil yapıcı bir şekilde duygularınızı dile getirme zamanında geldiğini söylüyor kartımız bize. Ne hissediyorsanız, kızgınsanız kızgınlığınızı, öfkeliyseniz öfkenizi dile getirin arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size ki aranızdaki her şey düzelsin. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Negatif enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Gerçekten burası inanılmaz sıcak. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kılıç Prensi. Arkadaşlar rüzgara karşı elimizde kılıcımızı tutmuşuz. Her zaman her şeye hazırlıklıymışız gibi duruyoruz ki sizin de böyle olmanız lazım. Hayatınızda ki olaylara karşı ilk karşı tarafın ya da karşı olayın hamlesi sonra sizin hamleniz olacaktır. Yani savunmada kalmanız, olaylara göre müdahale etmeniz gerektiğini söylüyor Kılıç Prensi süregelen yaşantınızda. Ve şu an yaşadığınız tüm tartışmalar, tüm problemler, tüm sorunlar elinizde tuttuğunuz kılıç misali bir anda çözülecek ama yakın zamanda kendinizi tekrar bir tartışmanın içinde bulacaksınız. Bu yüzden gardınızı hiç düşürmeyin. Hem de herkese karşı hazırlıklı olmanızı öneririm. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Özellikle akrep kadın burcu arkadaşlarına söylüyorum. Bu kişiyle aranızda çok büyük tartışma olacak. Çok büyük zorluklar yaşayacaksınız ama sonunda arkadaşlığa ve sevgililiğe giden bir yolunuz olacak. Ay ay.
Değnek dokuzlusu. Arkadaşlar dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden zemininizi çok iyi seçmeli, zemininizin sağlam olduğundan emin olmanız lazım ve bastığınız yere çok dikkat etmeniz lazım ki özellikle bir adım sonrası denizin dibi arkadaşlar, tekrar dibi boylamak istemiyorsanız adımlarınıza çok dikkat edin. Ve her şeyden önemlisi istikrarlı bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden de emin olmanız şart arkadaşlar. Ki duygusal anlamda boşluktan kurtulacağız. Bu da bize çok fayda sağlayacaktır ama duygusal olarak neyi bilmemiz çok önemli İçimizdeki olaylarda. Kılıç ası. Kılıçlar zorlukları, savaşı temsil eder ama kılıç ası da sahip olduğunuz gücü temsil ediyor arkadaşlar. Bu yüzden var olan sorunlarınızı çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız, adımlar atacaksınız ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar arkadaşlar. Aşk hayatınızda fırsat mı verildi? Bu fırsatı değerlendirmek için sevdiğinizi, sevginizi, ilişkiye verdiğiniz önemi göstermeniz gerekiyor. İş hayatınızda mı bir fırsat verildi size? O işi istediğinizi, üstesinden gelebileceğinizi ve güvenini, yani diğer insanların güvenini kazanabileceğinizi göstermeniz gerekiyor ki bunun için de mücadele etmek zorundasınız ve tüm yeteneklerinizi kullanın. Aynı zamanda yaşantımızda ve olaylara karşı duygularımızda değil mantığımızın ön planda olması gerektiğini de söylüyor Kılıçası. En savaş döneminde bile ateşkesi sağlayan taraf siz olmalısınız ki nazik kişiliğiniz size her zaman tüm kapıları açacaktır. Denge kartının dediği gibi. Gelelim son kartımıza. Tılsım Şövalyesi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, yaşantınızdan pek memnun değilsiniz. Başta iş hayatınızda olmak istiyor, değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Gelecekle ilgili planlarınıza biraz ara verin. Şu anki sorunlarınızı çözmek için kendinize biraz zaman tanıyın arkadaşlar. Gelecekle ilgili planlarınız için de altyapı oluşturun ki zamanı geldiğinde sizin için vakit kaybı olmasın. Burada bir tarla var, kırmızı tarla ve elinizde de kocaman bir tılsım var. Bu tarlaya ne ekerseniz onu biçeceksiniz ama biliyorsunuz ürünler biraz geç gelebilir. Bu yüzden arkadaşlar uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız tam zamanı bunu da değerlendirin derim. Çünkü ekeceğiniz ekinlerin karşılığını fazlasıyla alacaksınız, hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da partnerinizden her an evlilik teklifi alabilirsiniz ya da bir hediye, bir sürpriz, bir jestle karşı karşıya kalabileceğinizi söylüyor Tılsım Şövalyesi bize aynı zamanda.
Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız <clears throat> yeni YouTube kanalım. Orada da burçların aşk yorumunu yapıyorum. Hatta bu haftalık burçları orada da paylaşıyorum. Gören <laughs> görmeyene söylesin gibisinden. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.